Galatasaray birlikteliği hem Galatasaray'a hem Nef markasına umarım sonsuz başarılar getirir. İkinci beş sezonu opsiyonlu olmak üzere on sezon için ve sezonluk ortalaması yetmiş iki milyon beş yüz bin T L artı K D V olacak şekilde toplam yedi yüz yirmi beş milyon T L'lik bir anlaşmaya imza atıyoruz bugün. Bu anlaşma ve forma sponsorluğunda yeni yaptığımız anlaşmayla beraber Galatasaray tarihinin en büyük iki sponsorluk anlaşmasını hayata geçiriyor olacağız. Umarım Galatasaray'a ve geleceğine çok büyük faydalar getirir. Evet, yayın ihalesiyle ilgili şu anda bir çalışma var. Ee, biz de bu komisyonun içinde yer alıyoruz. Ee, bu komisyonun Türkiye Futbol Federasyonu biliyorsunuz yayın ihalesini e, kanunen e, götüren kuruluş. E, onlarla beraber çalışıyoruz. Bu naklen yayın ihalesinden Türk futbolunun ve e, kulüplerimizin en faydalı şekilde, e, kazançlı şekilde çıkmasını ümit ediyoruz. Bunları da Galatasaray Spor Kulübü olarak da diğer kulüplerimizle beraber çok yakın istişare halindeyiz.